Ey ahali! Duyduk, duymadık demeyin. Ecdad yadigarı vatanımıza saldıranlara haddini bildirmek için, devlet için, vatan için, millet için teninde canı, kalbinde imanı, dizinde dermanı bulunan herkes bugün öğle vakti çarşı cami avlusunda toplansın. Sevkiyat var. Duyduk, duymadık demeyin. Küffar üstüne mukaddes cihad ilan edilmiştir.
Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşlardaydık. Cihat dediler. Galiçya'ya çağırdılar. Süveyş'te, Sina'da vuruştuk. Allahu Ekber dağlarında karlara gömüldük. Şimdi de Çanakkale diyorlar. İnanan insan ihtiyarlamaz. Sina'da kolumu bıraktım. Çanakkale sırtlarında canımı bıraksam çok mu? Kabul etmediler. Yerime oğlum gidecek. Benden kalan boşluğu Salih'im dolduracak.
Biz artık hazırız baba.
Hepiniz mi?
Hepimiz!
Çanakkale'ye mi?
Çanakkale'ye!
Gelemediğim için üzgünüm. Oğlum, Salih'im.
Gavura biz yeteriz baba. Biz yeteriz.
Yerimi dolduracaksın Salih.
Benden sonra da oğlum baba. Oğullarımız. Sonra da torunlarımız. Torunlarımız. Sen hiç meraklanma baba. Mevzileri boş bırakmayacağız. Sen müsterih ol.
Allah yardımcınız olsun. Bir kurşun da benim için sık yavura. Ah ah, anam da sağ olaydı da göreydi şu halini. Git artık, gecikme.
Hakkını helal et baba.
Helal olsun. Hepinize uğurlar olsun.
Bundan sonra köyünüz yok, eviniz yok, aileniz yok. Her şeyinizle devletin malısınız. Uğurlar ola.
Selamünaleyküm hanım.
Aleykümselam bey, hoş geldin, nasılsın?
İyilik, iyilik hanım.
Ne oldu bey? Sende bir hal var. Söyle hele ne oldu?
Ağlamayacağına, üzülmeyeceğine söz verirsen anlatayım.
Ne oldu bey yoksa? Yoksa kötü bir şey mi oldu? Söz ağlamayacağım. Söyle çabuk söyle.
Düşmanlarımız boğazımıza sarılmaya Çanakkale'ye geliyor. Vatan evlatlarından yardım bekliyor.
Öyle mi? Çok mu görmüşler biz Anadolu'muzu?
Hani ağlamayacaktın, söz vermiştin.
Ağlamıyorum ki. Ne zaman gidecekmişsiniz?
Hemen.
Allah size güç versin Mehmet'im.
Elveda Eminem, bu sevda başka sevda, yurt aşkı derler buna. Olur da Çanakkale'den sağ dönemezsem, bebeğim beni sorduğunda her şeyi anlat ona. Dün deden yurt yolunda şehit olmuştu, baban da aynı şerefli yolda şehit oldu de ona. Vatan sevgisinin büyüklüğünü anlat, anlat ki ileride o da vatanı, bayrağı için ölmeyi göz alabilsin. Her şeyden yüce tutabilsin vatanı.
Sağ salim döneceksin inşallah.
Benim gitme vaktim geldi. Hadi Allah'a emanet ol.
Dur gitme, az bekle.
Yavrum. Hayırdır hanım, bu ne?
Bu mendil benim namusumun ve sana bağlılığımın sembolü. Bu bayrak ise yüce milletimizin bağımsızlığının sembolü. Bunu düşman ayakları altında çiğnetme. Beni ve yavrumuzu merak etme. Biz seni sabırla, zaferle ve sağ salim geri dönmeni bekleyeceğiz. Hadi git artık. Bir an önce vatan evlatlarından niyeti. Yolun açık olsun.
Allah senden razı olsun hanım. Vatan böyle analar ve kendine sadık evlatlar ister. Hadi Allah'a emanet ol.
Asıl yüreğim ağrıyor. Düşmanın Çanakkale'ye geçme ihtimalini düşündükçe boğulacak gibi oluyorum.
Hangimiz olmuyoruz ki? Gözünü merak etme, iyileşirsin inşallah.
Çift gözle arkaya bakmaktansa tek gözle ileri bakmak iyidir demişler. Düşman donanmasının battığını bir göreyim, diğer gözümü de vermeye razıyım.
Yapma birader, duygulandırma beni yahu.
Bizim deli doğru söyler. Vatan uğruna değil bir göz, hepimiz can vermeye geldik buraya. Yeter ki onlar sağ olsunlar. Hem öyle kolay kolay vermeyiz bu toprakları. Hem bizi çiğnemeden bir adım bile öteye gidemezler. Alt cephede, Mustafa Kemal'in cephesinde çok büyük zayiatlar verilmiştir gavura.
Çavuş yine kitap gibi laf döşemekte. Fena mı çavuşum? Ateş çemberinden cennete yol açılıyor, bizse tıkandık kaldık şuracıkta.
Sen sus delilerin delisi. Sana kalsa gülleye karşı çakıyla yürürsün.
Çakıyla değil çavuşum, yüreğimle. Gavurun şarapneli gözüme değdi fakat yüreğim sapasağlam, hamdolsun. Ama şu beklemek yok mu? Yarasız öldürecek beni.
Yapma birader, gözcülük vazifesindeyiz yahu.
Boş versene, işe yaramayız diye geri hizmete attılar bizi. Anzak çıkartmasına delilik etmişim. Kumandanın emrinden önce silaha davranmışım. Yahu ne yapacaktım? Üç tane zebellah gibi anzak askeri tepeme dikilecekti de hoş sefa geldiniz mi diyecektim. Sarıldım kurşuna, bastım tetiğe, ben mi çağırdım bre diye bağırmışım. Dünyanın öteki ucundan vatanımı kastetmeye gelmek var mı ha, var mı? Heyecanlanmamak ne mümkün yahu. Bak Anafartalar, Conk Bayırı, Mustafa Kemal'in neferlerine bak. Nasıl da savaşıyorlar göğüs göğüse. İşte savaş diye ben buna derim. Biz de gözcülük yapacağız diye tıkandık kaldık şuracıkta. Burada beklemek öldürüyor beni.
Bizim oğlan, sessiz olun yahu. Bayramda mısınız Memiş? Kardeşlik, çek şu delini de salma üstüme.
Şehitlik istediğini biliyorum. Fakat cesedin kimsenin işine yaramaz. Yaşadıkça savaşabilirsin. Suyu olan var mı?
Kaç haftadır kavrulmuş süpürge tohumu yiyerek savaşıyoruz.
Şikayet ettiğin şeye bak. Bana kalsa aç karnına da savaşırım.
Şikayet etmiyorum da fena susadım, sözüm ona. Mehmet Onbaşı su getireceğim diye gitti, bir saat oldu hala gelmedi. Buyurun çavuşum, dudaklarınızı ıslatın.
Ver bakalım.
Bir gelen var.
Dur, ateş etmeyin, Mehmet Onbaşı geliyor.
Herif Yaralanmış, inleyip duruyordu.
Al içir şunu, belki kendine gelir.
Al başına bir daha. Su buldun mu bari?
Ne gezer, herifi bu halde buldum, suyu falan unuttum.
Ey büyük Allah'ım, bir de bana deli derler. Şu onbaşının yaptığına bak. Su yerine bir baş belası getirmiş.
Mızmızlanma be deli, gönlümüz el vermedi işte. İç al iç, son suyum bu.
Oldu olacak bir de ziyafet çek bari.
Öyle ya, doğru söylersin. Belki karnı da açtır garibin.
Hoppala. Bir de kuş tüyü yatak serelim altına. Belki uykusuzdur. Bizim dedik gel aslanım vatanımızı al diye. Basın kurşunu gitsin.
Gel yap dediğini, hadi sık kurşunu beynine de gebert gitsin. Hepimizin intikamını almış olursun böylece.
Geberteceğim lan. Niye geldin ha? Niye? Yardıma muhtaç birini vuramam. Onlar yapıyor da ben niye yapamıyorum?
Sen Türk oğlu Türksün be koçum. Yemez yedirir, içmez içirirsin. Yapamayacağını biliyordum asker.
Çavuşum, susuzluktan kırılacağız. Müsaade edin bir kere de ben gideyim. Belki şehitliğe bir yol bulurum. Birkaç dakikaya da geri dönerim.
Sıra bende. İzin verin de ben gideyim çavuşum.
Oturun oturduğunuz yerde. Gözlüğünüzü doğru düzgün yapın yeter. Mehmet Onbaşı ver mataraları. Ben gideceğim suya. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Kafese tıkılmış kuş gibiyim.
Kartal gibi.
Dalga geçmenin sırası değil, kafam kaynıyor.
Deliliğindendir. Bağlayın şu deliği de hepimiz rahat edelim.
Bir şeyler oluyor aşağıda. Şükürler olsun, düşman zırhlısı batıyor.
Dünya bir kere daha gördüm. Düşman donanmasının battığını gördüm ya, diğer gözümü de kaybetsem gam yemem.
Batan yalnız zırhlı değil arkadaşlar. Haçlı dünyasının emelleri de batıyor.
Haçlı dünyasının emellerinin battığı yerde bayrağımız yeniden doğuyor. Hasta adam yeniden soluk almaya başladı. Osmanoğlu yeniden diriliyor. Bu koca demiryolu kaçıyor galiba. Kazandık mı bu cengi ha? Kazandık mı? Hain, insanlığı öldürdün alçak.
Allah'ım ölmüş, şehit olmuş. Yaşıyor.
Sen misin Salih Çavuş'um?
Benim kardeşlik. Bak su getirdim sana. Nereden aldım suyu biliyor musun? Mustafa Kemal'in mevzisinden. Onun neferlerinden aldım.
Getirdiğim İngiliz askeri bitirdi bizi. Suya ihtiyacım yok. Şehadet şerbetiyle hararetimi dindirmekteyim.
Ölmek yok ha. Cenk'ten kaçmak yok ha. Bu cehennem gibi yerden cennete uçmak yok ha. Darılırım bak sonra.
Kaçmak değil de göçmek bu çavuşum. Eğer köye sağ dönersen oğlum o maviş gözlü ufaklığı benim yerime öp, olur mu?
Olur.
Vasiyetimdir. Şehit olduğumu söyle ona. İngiliz gemisine tosladık. Hiçbirini geçirme buradan. Söz ver.
Söz sana. Sözlerin en hası sana. Oğlunu göreceğim, öpeceğim de ama Çanakkale'yi birlikte savunacağız. Bu işte bizi yalnız bırakamazsın, anladın mı kardeşlik? Köye beraber döneceğiz. Hem sana boşuna mı zavallı Rüstem demişiz.
Eğer tüfeğini bırakırsan namertsin be.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Şehidim, vatanım, her şeyim. Kartal gibi duruşun şanıma şan katıyor. Dalga dalga vuruşun canıma can katıyor. Ey zaferin hür sözü, seninle güzel gökler, şehidimin örtüsü. Seninle coşar yürekler. Özgürlüğü biz senden içeriz yudum yudum. Ayrılmayız gölgenden, seninle mutlu yurdum. Seni gökte buldukça artar şerefim şanım. Bu diyarda durdukça yoluna kurban canım. Gülmenin en güzeli sana bakarak gülmek, ölmenin en güzeli sana sarılıp ölmek.
Ben Taşköprü'den Demirci Fikret. 10 milyonluk Osmanlı nüfusunun 200 binini Çanakkale'de şehit vererek Anadolu topraklarının 40'ta birlik zekatını ödediğimiz için Çanakkale geçilmez.
Ben İhsan Ozanoğlu. Çanakkale içinde Aynalı Çarşı türküsünü yürekten ve bağımsızlık aşkıyla yazdığım için Çanakkale geçilmez.
Ben Cide'den Marangoz Abdullah. Cepheye mermi taşıyan, kanıları yapan bu kadim milletin yüreği olduğu sürece Çanakkale geçilmez.
Ben Abdurrahman Paşa Lisesi müderrislerinden Ahmet Bey. Çanakkale'de öğrencilerimle birlikte şehit olduğum için Çanakkale geçilmez.
93 Harbi'nde Türk kadını Nene Hatun vardı.
Balkan Savaşı, Kurtuluş Savaşı'nda Kara Fatma vardı.
Birinci Dünya Savaşı'nda, Kurtuluş Savaşı'nın tüm cephelerinde. Çanakkale'de, Anafartalar'da, Conkbayırı'nda, Kafkasya'da, Sakarya'da, Dumlupınar'da Türk kadını vardı.
Ben Dadaylı Miralay Halit Bey, Mustafa Kemal Paşa ile omuz omuza savaştığım, bağımsızlığı o mavi gözlerde gördüğüm için Çanakkale geçilmez.
Ben Kastamonu Sultanisi öğrencilerinden Fehmi. Yaşım 16. Okulumu bırakarak vatan aşkı ile Çanakkale'de cehalete karşı değil, düşmana karşı savaştığım için Çanakkale geçilmez.
Ben Kastamonu Defterdarı Hüseyin Efendi'nin kızı Ayşe Hanım. Evlenmek için aldığım kınalığımı satıp Hilal-i Ahmer'e bağışladığım için Çanakkale geçilmez.
Ben bir çağ açıp bir çağ kapatan Fatih Sultan Mehmet'in annesinin köyünden, Devrekani'den Öksüz Hasan. Siz daha iyi eğitim göresiniz diye şehit olduğum için Çanakkale geçilmez.
Ben Araç'tan Ahmetoğlu Hasan. 15'lik ana kuzularının körpe bedenlerinin kefensiz toprağa düşmesine şahitlik ettiğimiz için Çanakkale geçilmez.
Ben Şerife Bacı, kanlısıyla cepheye mermi taşırken evladını kaybetmiş ama bağımsızlığını kaybetmemiş o yüce Türk milletinin, o yüce Türk kadını olduğum için Çanakkale geçilmez.
Ben Aracın Güzlük Köyü'nden Halim. Memleketimiz işgal görmemesine rağmen en fazla şehit veren yer olduğumuz için Çanakkale geçilmez.
Ben İnebolu'dan Nalbant Ahmet. Bağımsızlık aşkıyla yoğrulan yüce Türk milleti esaretin zincirlerini kırdığı için Çanakkale geçilmez.
Bugün kandan, dumandan seçilmez Çanakkale, yer yerinden oynasın, geçilmez Çanakkale.